Evet arkadaşlar, şimdi bana gelen hediyeleri açıp yukarıda kalmış olabilir. Hemen açalım. Ay, kabarayı oraya koymuştum yanlışlıkla, kusura bakmayın. Hemen şöyle. Oo. Fazla hediye geldi. Oh, Hello Kitty. Wow. Gördüğünüz gibi bize gelen bir sürü hediyeler var. Çok sipariş vermişim ama hatırlamıyorum hiçbirini. Burada açacağım çünkü bazı kötü şeyler çıkabiliyor. Yani beğenmiyorum yani sipariş verdiklerimi. Şimdi sizin gözünüzün önünde açacağım. Wow, mutluluk. Günlük. Günlük dediğimde yani böyle takvim. Güzel güzel kullanırız. Asarım ben bunu. Çünkü aa, çok güzel. Arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Mükemmel bence. Wow, tam benlik. Burada yani hiç beğenmedim. Oo, çok güzel. Burada hepsi çok güzel kendine. Wow, tam bir oluşma özel yapılmış. Yeah. Ah, küçük oyuncağı oldu. <gasps> Arkadaşlar, içini part 4'te mi yapsam? Part 4'te göstereceğim bunu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok güzel hepsi. Son çocuk kahramanı ve kendi ismimi falan söylerim, tanıştırırım kendimi. Görüşmek üzere. Çok seviyorum buradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.